Bir savaşçının cenk etmekteki becerisi zaman zaman o köşeyi döndüğü anda kendini belli eder. Yani cılız ve yeni bitme bir macera perestseniz ve kendinizi çok iyi bir savaşçı olarak tanıtıyorsanız derim ki öncelikle performans hünerinizi birazcık geliştirin. Öyle ki yalan söylediğinizi düşündüğü için oyun yöneticiniz sizden bir performans zarı isteyebilir. Merhaba Araklonlular. Bugün bir zırhı nasıl giymemiz gerektiği, daha doğrusu aslında hangi zırhı giymiş olmamız gerektiği konusunda konuşacağız. Seçtiğimiz zırh karakterimizin kişiliği ve yaşam tarzına paralel olmalıdır. Öyle ki savaş alanlarına aşina olan ve bütün hayatını yaşamın sınırlarında yaşamış olan bir karakter, tabii ki kendisini birebir dövüşte en üst seviyede koruyacak olan bir zırh seçecektir. Öte yandan hayatını bir şehirde veyahut da doğada, ormanlarda geçirmiş olan bir karakter hayatta kalmak için çok daha farklı bir zırha ihtiyaç duyacaktır. Dövüş sırasında bir saldırının hedefi olan bir canlının kendini savunması zırh sınıfı adı verilen bir terim ile nitelendirilir. Dolayısıyla zırh sınıfımız ne kadar yüksekse kendimizi savunmamız veyahut da bu saldırıdan kaçınmamız bir o kadar kolay olacaktır. Zırh sınıfımız herhangi bir zırh giymiyor olsak bile minimum on olarak kabul görür. Bunun nedeni zırh sınıfının yalnızca zırhımızın dayanıklılığı veyahut da kalınlığı ile ölçülmüyor olmasıdır. Aynı zamanda üzerine çeviklik bonusumuzu da ekleriz. Bu demek oluyor ki zırh sınıfı zırhımızın bize vermiş olduğu ekstra koruma aynı zamanda bedensel çevikliğimizin bize vermiş olduğu saldırılardan kaçınma marifetidir. Öyle ki ne kadar çeviksek bize yapılan saldırılardan o kadar kolay kaçarız ve kaçınırız. Zırh giymeyen bir karakterin çeviklik bonusu artı üç ise on artı üçten toplam zırh sınıfı on üçe tekabül edecektir. İşte bu yüzden çevikliği çok yüksek olmayan bir karakterin, ki bu karakter büyük ihtimalle dövüş için kuvvetine yükleniyordur. Bu karakter zırh sınıfını yükseltmek için çevikliğinden medet umamayacağı için farklı yöntemleri düşünmesi gerekmektedir. Peki ya zırh sınıfı nasıl kullanılır?
Saldırı sırasında yaptığımız saldırının asıl hedefi düşmanımızın zırh sınıfıdır. yirmilik zarımızı sallarız. Üzerine kuvvet veya çeviklik bonusumuzu ekledikten sonra kullandığımız silah uzman olduğumuz bir silahsa uzmanlık bonusumuzu ekleriz ve eğer bu ortaya çıkan son sayı hedefimizin zırh sınıfına eşit veyahut da bu zırh sınıfından daha yüksekteyse saldırımız başarılı olmuş demektir. Saldırımız bu zırh sınıfının altında kaldıysa eğer tabii ki saldırımız başarısız olmuştur. Ancak bu noktada oyun yöneticisinin yaptığı betimlemeler gerçekten de çok önemlidir. Sadece vurdun veyahut da vurmadın denilmesi hoş karşılanan bir şey değildir. Oyun yöneticisinin vurduysan nasıl vurdun, eğer vuramadıysan neden vuramadın sorularının cevaplarını sunması gerekir. Yani buna göre betimleme yapması gerekir. Bu şekilde masamızda veyahut da online oynuyorsak ekranlarımız karşısındaki gerçeklik payı gerçekten de bir hayli yükselecektir. Az önce dediğim gibi zırh sınıfının içerisine çeviklik bonusunu da ekliyoruz. Bu demek oluyor ki belki de ben saldırımda başarısızsam eğer bu demek oluyor ki ya bu saldırım düşmanımın zırhından sekmiştir veyahut da çok çevik olduğu için bir anda çömelmiştir, kenara çekilmiştir, kolunu kaldırmıştır ve mızrağım onun tuniğini delip geçmiştir ve bunun gibi farklı örnekler verilebilir. Silahlarda ve araç gereçte olduğu gibi bir zırhı giymek de uzmanlık gerektirir. İstediğim herhangi bir zırhı gerçek yaşamda olduğu gibi giyebilirim ama uzman olmadığım bir zırhı giymeye çalıştığım zaman bunun dezavantajlarına da göğüs germek zorunda kalırım. Uzman olmadığımız bir silah kullandığımız zaman bildiğiniz üzere saldırı zarlarımıza uzmanlık puanımızı ekleyemiyoruz. Mesele zırhlara geldiği zaman bu birazcık değişiyor. Uzman olmadığımız, alışık olmadığımız bir zırhı giydiğimiz zaman beceri, hüner ve kurtarma zarlarında dezavantajlı olacağımız gibi ayrıyetten de kuvvet ve çeviklik isteyen saldırı zarlarında dezavantajlı oluruz. Aynı zamanda da büyü maalesef ki yapamayız. Öyle ki büyü yapabilmek için gerekli olan fiziksel ve zihinsel rahatlıkta değiliz demektir. Siz siz olun, dövüşlerde büyülerini kullanan bir karakteriniz varsa uzman olmadığınız bir zırhı sakın ola giymeyin. Dungeons and Dragons beş E oynarken zırhlar üç ayrı klasmana ayrılmışlardır. Bunlar hafif zırhlar, Orta seviyeli zırhlar ve ağır zırhlardır. Hafif zırhlar kumaş veya deriden yapılma olan zırhlarken kullananın çevik olmasına olanak sağlayan zırhlardır. İşte bu yüzden standart zırh seviyesinin üstüne çeviklik bonusumuzu ekleriz. Hafif zırhlar arasında üç adet seçeneğimiz vardır. Tamamen deriden, genel olarak da zaten işlenmemiş olan bir deriden yapılmış olan bir zırh. on bir bunun standart zırh sınıfına eşittir. Üzerine de çevikliğimizi ekleriz. İkinci olarak da padded, yani birazcık kabartmalı ve darbelerden koruyucu bir kumaştan yapılma olan bir zırhımızı giydiğimiz zaman da yine aynı seviyede olduğunu görürüz. Ancak deriye kıyasla maalesef ki gizlilik zarlarında dezavantaj verecektir. Çünkü bu malzeme deri kadar sessiz değildir. Kullandığımız zaman doğası itibariyle yeterince sessiz olamayız ve kolay bir şekilde gizlenemeyiz. Sorabilirsiniz belki bir karakter neden bunu değil de bunu tercih etsin diye, dezavantajlı olanı tercih etsin diye. Bu tercih aralarındaki fiyat farkından gelecektir. Veyahut da eline bu geçmiştir ve bunu giymek zorunda kalmıştır. Üçüncü seçeneğimiz ise studded leather armor. Studded dediğimiz işlenmiş olan bir deridir. Çok daha kuvvetli, genel olarak filmlerde görmüş olduğumuz deri zırhların tamamı bu şekilde üretilmektedirler. Dolayısıyla da koruması daha yüksektir. on iki artı çeviklik bonusumuz. Orta seviyeli zırhlardaysa daha çok seçeneğimiz olduğunu göreceksiniz. Ancak hafif zırhlara nazaran çevikliğimizin maksimum artı ikisini kullanabiliriz. Birinci zırhımız hide, yani kürklerden yapılma, derilerden yapılma bir zırhtır. İkinci olarak chain shirt gelecektir. Daha ince yapılı çelik bir zırh. Sonrasında scale mail gelecek. Scale mail ise farklı farklı küçük küçük parçaların birleştirilmesinden dolayı yapılan bir zırhtır. Breastplate adından da anlaşılacağı gibi tamamen göğsümüzü korumak için dizayn edilmiş olan bir zırh. Half plate dediğimiz bu zırhsa şövalyelerin o giydiği bütün bedeni kaplayan o zırhlara belki de bir adım yaklaşmış olan ama vücudumuzun her tarafını kaplamayan bir zırhtır. Gördüğünüz gibi scale mail ve half plate giyenin sessiz olmakta zorlanacağı zırhlar oldukları için gizlilik zarlarında dezavantaja neden olurlar. Ağır zırhlara geldiğimiz zaman da göreceksiniz ki artık çeviklik bonusumuzu kesinlikle ekleyemiyoruz ama bu zırhların standart zırh seviyesi diğerlerine nazaran bir hayli yüksek. Çünkü bu zırhlar çok dayanıklı ve aynı zamanda da belki de daha kalın bir malzemeden yapılmış olabilirler.
Ringmail dediğimiz zırhımız, chainmail zırhı, splint zırh ve tabii ki şövalyelerin giydiği full plate veyahut da plate armor. Gördüğünüz gibi bu zırhların yapısından ötürü bunların tamamı gizlilik zarlarında size dezavantaj verecektir. Ağır zırhları giymek diğer zırhları giymekten çok daha farklıdır. Öyle ki hem çok farklı parçaları vardır, çok farklı kemerleri ve özellikle dikkat edilerek giyilmesi gereken parçaları vardır. Dolayısıyla da giyip çıkarmak her seferinde bize yaklaşık olarak on dakikaya mal olur. O yüzden bu zırhları almadan önce bilin ki hem dövüşü hem de R P'yi yani rol sırasında hikayemizi etkileyecektir. Son olarak da kalkanlardan bahsetmek istiyorum. Hangi grupta hangi statüde olduğuna bakılmaksızın D and D beş E mekaniklerine göre bütün kalkanlar bize artı iki zırh puanı verirler. Zırhlardan bahsedip onların istisnalarından bahsetmemek olmaz. D and D'de de tabii ki hiç zırh giymeden delikanlılar gibi savaş alanına çıkan tipler mevcut. Hani Osmanlı'da varmış ya, deliler adını verilen bir birlik. İşte aynı onlar gibi belki de bir vatan aşkıyla, belki de hakikaten de deli oldukları için bu şekilde piyasaya çıkan, bu şekilde dövüşen karakterler var. İlk akla gelen tabii ki barbar oluyor. Barbarın fiziksel dayanıklılığından ötürü hiçbir şekilde bir zırh giymesine ihtiyacı yoktur. Zaten zırh giymeden de onun zırh sınıfı on artı çeviklik bonusu artı dayanıklılık bonusuna eşittir. Öyle ki bir barbar zırh giydiği zaman bu bonusundan yararlanamaz. Dolayısıyla barbarlar genel olarak o bahsettiğimiz deliler gibi savaş alanlarına üzerlerine hiçbir şey giymeden delikanlılar gibi çıkarlar. Şunu da hatırlatmak istiyorum. Bir barbar elinde kalkanı olsa bile yine de bu özelliğini kullanabilir. Dolayısıyla hem bu unarmored yani zırhsız savunması, ayrıca de elindeki kalkanıyla bir barbar bir hayli geçilmez hale gelebilir. Bu özelliğe sahip olan bir başka karakterse Monk yani keşişimiz. Yıllarca kendini disipline ederek bu beceriye sahip olmuş olan başka bir karakter. Üçüncü bir örnekse Sorcerer'dan geliyor. Draconic Resilience özelliğine sahip olan bir Sorcerer, atalarından gelen, bedenindeki kanda var olan bu kudreti dışarısına yansıtarak atalarının sahip olduğu o kalın ve kuvvetli Deriyi kendi bedeninde manifeste eder. Bu da hiçbir zırh giymiyor olsa bile zırh sınıfının on üç artı çeviklik bonusu olduğu anlamına gelecektir. Bugün bilinmezse olmazlarından zırh sınıfından bahsettik. Bu konuyla ilgili olarak çok farklı yorumları olan insan arkadaşlar olabilir. Lütfen bunu bizimle paylaşın. Bugün konuştuğumuz bütün özellikler tamamen standart zırhlardan ibaretti. Elbette ki sihirli, büyülü olan bazı itemlere sahipsek bu durum biraz daha farklı olacaktır. Bugün de birlikte zaman geçirdik arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bana Instagram'dan, YouTube'dan, Discord'dan ve araklon nokta com'dan ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın.